Arkadaşlar merhaba. Çokgenler konusuyla devam ediyoruz. Ardışık en az üç noktası doğrusal olmayan geometrik şekillere çokgen denir. Tanımımız böyle. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Örneğin arkadaşlar üç kenar olan çokgene üçgen, dört kenar olan çokgene dörtgen, beş kenar olan çokgene beşgen diyoruz. Bu şekilde devam edersek en kenar olan çokgene engen denir arkadaşlar. Mesela burada bir beşgen var, bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane kenarı var. Şimdi çokgenin açılarını inceleyelim. Ee, iç, iç bölgesi yeşille gösterdiğim yer, dış bölgede bakın pembeyle belirttiğim yer. Ee, buradan size iç açı ve dış açıyı anlatacağım arkadaşlar. İç bölgede ve kenarlar arasında oluşan açılara iç açılar denir. Bakın burada yeşille gösterdiğimiz yer bizim için bir iç açı. Dış iç açılara komşu ve bütünler olan açılara çokgenin dış açıları denir. Bakın şu pembeyle gösterdiğimiz yerde bir dış açı arkadaşlar. Bir iç açıyla bir dış açının ölçüleri toplamı da yüz seksen derecedir. Çünkü bu ikisi birbirini bütünler arkadaşlar. Aynı şekilde devam edecek olursak e, şurada bakın burası da bir iç açı, burası da bir iç açı, iç açı görüyoruz. Şimdi en kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen derecedir. Bu formülü sık kullanacağız. E, şunu da hiçbir zaman unutmayalım. En kenarlı bir çokgenin dış açılarının ölçüleri toplamı, bakın dış açılar ölçüleri toplamı her zaman üç yüz altmış derecedir. On kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamını bulalım. Ee, örneği kitabımızdan aldım, ders kitabımızdan. On kenarlı bir çokgen diyor arkadaşlar. Demek ki bizim kenar sayımız yani n kaçmış? on. Peki iç açılar ölçüleri toplamı formülümüz neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen. Biz n yerine on yazacağız. Buradan bakın arkadaşlar. sekiz çarpı yüz seksen yapar. Onun sonucu da arkadaşlar bin dört yüz kırk derece. Demek ki on kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kaçmış? bin dört yüz kırk dereceymiş. Şimdi yine e, M E P'ten yani ders kitabımızdan sıra sizde sorusuna bakalım. on iki kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçülerinin toplamını bulunuz demiş örneğimizde. İ, e, şöyle iç açılar ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendi arkadaşlar. E, bizim çokgenimiz kaç kenarlı? on iki kenarlı. Yani n yerine ne yazacağız? on iki. Formülümüzde n eksi iki çarpı yüz seksendi hatırlayalım. Buradan on iki eksi iki çarpı yüz seksen on çarpı yüz seksen. Bu da ne yapar arkadaşlar? bin sekiz yüz derece yapar. Demek ki on iki kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçülerinin toplamı bin sekiz yüz dereceymiş. Yine ders kitabımızdan bir örnek aldık. A B C D E beşgeninde bakın verilen açı ölçülerine göre x'in kaç derece olduğunu bulalım. Arkadaşlar bizim için bir beşgenin iç açıları ölçüleri toplamı neydi? Formülümüz n eksi iki çarpı yüz seksendi. N bizim için burada bakın bu bir beşgense n kaçtır? beş. beş eksi iki çarpı yüz seksen. Bu da üç çarpı yüz seksenden kaç gelecek arkadaşlar? beş yüz kırk derece. Demek ki bir beşgenin iç açıları ölçüleri toplamı beş yüz kırk dereceymiş. Şimdi devam edelim. Şu açıya biz Z açısı diyelim arkadaşlar. Bir iç açıyla bir dış açı bütünlerdi biliyorsunuz. Z ile elli altının toplamı yüz seksen derece yapacak. Z açısı buradan yüz yirmi dört derece gelecek arkadaşlar. E, iç açıların ölçüleri toplamı da beş yüz kırktı. Öyleyse biz Y'yi, yetmişi, yüzü, e, devam edelim. Z yani yüz yirmi dört derece, devam ediyorum yüz yirmi derece. Bunların toplamı kaça eşit olacak? beş yüz kırka. yetmiş, yüz, yüz yirmi dört ve yüz yirminin toplamı dört yüz on dört gelecek arkadaşlar. Bakın Y de buradan yüz yirmi altı derece çıkar. E, X ile Y'nin toplamı, biz artık Y'yi de yüz yirmi altı bulduk. X ile Y de yine e, bütünler olduğu için toplamları kaç derece olur? yüz seksen. Ben Y yerine yüz yirmi altı derece yazıyorum. Bakın X buradan yüz yirmi altıyı çıkarırsak yüz seksenden elli dört derece olarak bulunur. Yine bir kitaptan bir sorumuz var. Ee, yetmiş ile şuradaki iç açının toplamı yüz seksen yapacak. Çünkü bunlar bütünlerdi. Dolayısıyla burası kaç yapar arkadaşlar? yüz on. Devam edelim. Burası bir dış açı altmış. Öyleyse iç açısı yüz yirmi derece. Ee, yüz seksenden otuz ikiyi çıkarırsak buranın da yüz kırk sekiz derece olduğunu buluruz. Peki bu kaç kenarlı bir çokgen? bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı bir çokgen. Öyleyse bunun iç açıları ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksenden, yani arkadaşlar n'i kaç diye bulduk biz? altı. altı eksi iki çarpı yüz seksen, o da dört çarpı yüz seksen, yani yedi yüz yirmi derece olarak bulunur. Şimdi biz başlayalım arkadaşlar. Bunun iç açılarını yazalım. yüz on, doksan üç, yüz yirmi, x'i bilmiyorum.
yüz kırk sekiz ve tekrar yüz on. Bütün açıları yazdım arkadaşlar. Toplamı kaça eşit olacak? yüz yirmiye. Burada topladığımızda bu değerleri beş yüz seksen bir ettiğini göreceğiz. X de buradan yüz otuz dokuz derece çıkar arkadaşlar. Ne diyoruz? Evde kal. Teşekkür ederim.